Müslüm Gürses'in doğduğu Halfeti. Eski Halfeti'de bulunan marinadan kalkan teknelerle yapılan gezinti çok keyifli ve nostaljik. Savaşan köyü civarında çay molası veriliyor. Gidiş ve dönüşte eski Halfeti, eski kaleler, Savaşan köyü, batık minare fotoğraf için çok uygun. Çay bahçesinde fiyatlar normaldi. Tekne turu bir saat sürüyor. Çay bahçesinde on beş dakikadan fazla mola veriliyor. Tekne belirli bir yolcu sayısına ulaştığında hemen kalkıyor. Çok kalabalık olmuyor. Üst katında da tente vardı. Oradan da manzara harikaydı.
Rumkale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. yüz yirmi çarpı iki yüz metre ebatlığındaki
Olarak yapılan burçlara açılan üç ayrı kapıdan gelip.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. <laughs>
Dünyada söylenir türkümüz bizim, türkümüz bizim, türkümüz bizim. Kanundur değişmez dünyanın seyri, kimsenin kimseye dokunmaz hayrı. Savaştan yılmayız Allah'tan gayrı, hiç kimseden yok arzumuz bizim. İşte budur gel.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ha, ben, ben yine fotoğraflık verdim.